Satılan konutta kiracı hakları nelerdir? Çıkarırız abi, çok kolay. Nedir ki? Çıkacak o, bana söyledi. Beni hayatta kimse çıkaramaz. Haklı adam çıkaramaz. İstemezse çıkaramaz. Kiracı olmak kira kanununda biraz mağdur olan, mal sahibi olan ise zengin olan ve kuvvetli olan gibi görünüyor. Herkese merhaba. Bugün çok önemli olduğunu düşündüğüm bir konuyu ele alıyorum. Esasında bu konuyla ilgili, bu konuyla ilgili video çekmemi isteyen çok fazla da talep geldi. Videolarımın altında da genellikle bu soru, bu konuyla ilgili çok fazla soru var. Ben çok uzun olmayan ama kısaca çok vurucu noktalarla ele almak istediğim bu konunun ana başlığını şöyle söylüyorum. Satılan konutta kiracı hakları nelerdir? Kiracı hakları nelerdir diyorum ama bu konuyu aynı zamanda o konutu satın alan, kiracısıyla birlikte satın alan, içinde kiracı olduğunu bilerek satın alan ve tabii ki bazı e, telkinlerle, iknalarla o kiracının çıkarılmasının çok kolay olduğu söylenerek e, ikna edilen mal sahipleri için de söylüyorum. Ama araştırıp e, o içindeki e, aldıkları konutun içindeki kiracının bütün haklarını bilen kişileri, yeni mal sahiplerini tabii ki tenzih ediyorum. Şimdi efendim, birincisi almış olduğunuz konutta yaşayan kiracı daha evvel yapmış olduğu kira kontratı geçerli. Yani mal sahibi değişiyor, ödeyeceği kira I B A N'ı değişiyor, bütün haklar mal sahibine geçiyor, eski mal sahibinden yeni mal sahibine. Aynı haklar kira kontratı ile birlikte geçiyor. Yani kira kontratı geçerli. Tüm şartlarıyla hangi maddeler varsa, hangi şartlarla kiracı o konutu kiralamışsa, bu aynı şekilde gayrimenkul için de, yani bütün gayrimenkul türleri için de geçerli. Ee, hangi şartlarla kiralamışsa o şartlar geçerliliğini koruyor. Peki burada yeni mal sahibi ne yapmalı? Bunun gibi iki bin yirmi ikide çok fazla konu yaşadım ben. Ee, içinde kiracı varken birkaç konutun satışını gerçekleştirdim. Ama bakın lütfen hakkımı yemek istemiyorum. Çok fazla adil oldum. Hem kiracının haklarını korumaya çalıştım. Hem yeni alan mal sahiplerini elimden geldiğince uyardım. Aldım, avukata götürdüm. E, gayrimenkul hukuk danışmanımız var. Kendisine götürdüm Cem Bey'e. Dedim ki bakın bu hanımefendi bu konutu almak istiyor. İçinde de kiracı var. Kiracının kira kontratı budur.
Ee, ve şimdi bu şartlarla bu evi alırsa nelerle karşılaşabilir? Bakın bunu yapan kişilerle çalışın. Çünkü sizin haklarınız nelerdir? Çıkarırız abi, çok kolay. Nedir ki? İşte çıkacak o bana söyledi. Lütfen siz kendiniz araştırın. Ee, içindeki hatta kiracıyla da tanışın. Çıkıp çıkmayacağını niyetini öğrenin. Çünkü adamın haberi bile olmayabiliyor. Yani bazıları da görmeden satın alabiliyorlar. Neyse biz konumuza gelelim. Tekrar dönüyorum. Ee, aynı kontrat X kişisiyle yapılmış olan kontrat yeni sahibi Y kişisiyle de geçerli. Peki mal sahibi ne yapacak? Yeni mal sahibi bir kere satın aldıktan itibaren bir ay içinde bir ihtarname ve bir ihbarname gönderecek. Yeni mal sahibim benim, I B A N numarası budur ve e, ben bu konutta oturmak istiyorum ya da ben bu konutu e, çıkmanı istiyorum şu nedenle e, tekrar kiraya vereceğim, yaşayacağım her neyse. Ama hem yeni mal sahibi olduğunu bildirmeli hem de çıkması için ona bir ihtarda bulunmalı. Ve sonuç itibariyle o kiracının bir süreye ihtiyacı var. Kanun böyle söylüyor kiracı kanununda. Diyor ki altı ay sen o ihtarnameyi verdikten sonra altı ay kanuni hakkı var. altı ay sonra yeni mal sahibi çıkmazsa eğer bir ihtarname hazırlıyor. Ben o yüzden diyorum ki böyle bir gayrimenkulü satın almadan önce içinde kiracı olduğunu biliyorsanız kiracıyla oturup bak kardeşim ben burayı alıyorum. E, aldıktan sonra da niyetim şudur. Yani ya kiraya zam yapacağım, düşündüğüm kira bu. Ya e, ben oturacağım çünkü başka evim yok ya da neyse ya da işte çocuğum gelecek. Bütün bunları kiracıyla bir yüz yüze, bakın bunlar medeni hareketler. Bunları yapmanız lazım. Hem başınız ağrımaz <laughs> ya da önceden ağrıyacağını görürsünüz. Hem de açık olmak herkesin faydasına. Niyetini de görürsünüz kiracının. Çünkü ben şöyle de karşılaştım. Beni hayatta kimse çıkaramaz. Haklı adam çıkaramaz. İstemezse çıkaramaz. O yüzden yapıcı bir şekilde yanaşmalı. Belki de ben çünkü bu yolu da denedim. E, diyor ki adam yani şimdi bayram değil seyran diyeyim, ben taşınacağım. Benim bir sürü maliyetim olacak. Benim bir sürü e, işte tekrar emlakçı parası vereceğim, tekrar depozito vereceğim, şudur budur. E, sonuç itibariyle o da bir bedel de talep edebiliyor. O bedeli ödediğinizde işler belki biraz daha kolayına gidebiliyor. Yani sonuç itibariyle bir orta yol bulunmalı. Ne para ödediniz, ödediğiniz paranın sonucunda siz yıllarca, aylarca e, davalarla uğraşıp hem burnunuzdan gelecek hem karşı tarafın burnundan gelecek. Yani böyle bir şeye de girmeden, e, insanları da mağdur etmeden, burada da bir vicdan var. Yani e, bir gün sizin çoluğunuzun, çocuğunuzun ya da sizin de bir yakınınızın başına gelebilir. Vicdanen de e, İnsan olarak da, mal sahibi olarak da kiracıyla oturup konuşmak lazım. Baştan niyeti öğrenmek için. Ha, evet, baktınız niyeti pek iyi değil. O zaman bunun başka türlü çözümünü bulursunuz. Ee, belki bir bedel te- te- teklif edersiniz ya da o bedele rağmen yine çıkmayacağını anlıyorsanız o zaman oturup düşünürsünüz. Dersiniz ki burası iyi bir yatırım. Ben bu kira bedeliyle işte davayı şimdi açarsam en az iki yıl sürecek. Bu iki yıl içinde de e, işte ben bu kirayla oturacağım ama iki yıl sonra tekrar e, belki işte çıkarma şansım olacak. Ya da en baştan bir çıkış taahhütnamesi alırsınız. Dersiniz ki ben e, çıkacağım diyorsa eğer tabii. Çıkacağı tarihle ilgili bir taahhütname alırsınız. Yani tahliye davası açmanız için bile altı ayını doldurması gerekiyor o içerideki e, siz bildirdiniz ya ben yeni mal sahibinim ve senin çıkmanı istiyorum diye. Ondan sonra bir altı ay geçti ya, o altı ay geçtikten sonra eğer siz süreyi kaçırırsanız, o tahliye davası açma süresini kaçırırsanız o zaman da maalesef hakkınızı kaybediyorsunuz ve çıkaramıyorsunuz. Yani kiracı olmak kira kanununda biraz mağdur kişi, mağdur olan, mal sahibi olan ise zengin olan ve kuvvetli olan gibi görünüyor. Ee, gerçekte böyle midir? Bazen de böyle olmayabiliyor. Çünkü mal sahipleri oradan aldıkları kirayla da geçinebiliyorlar ya da oradan aldık, kira, aldıkları kirayla da hayatlarını devam ettirip çocuk okutuyorlar, kredi ödüyorlar. Yani sonuçta e, burada mağduriyet veya güçlü olan olarak değerlendirmemek, yani mümkün olabiliyorsa eğer e, oturup konuşmak, e, hukuk danışmanları e, arabulucu şeklinde yanınızda olup hani gıcıklaşmak anlamında değil de bak benim de avukatım var işte davayı ver o zaman, verirsen ister çıkarsın ister çıkmazsın ya da çıkarabilirsen çıkar bakalım gibi inatlaşmak yerine değil, kim daha kuvvetli, kim daha güçlü, e, kim kimden daha üstün anlamında değil ama bir şekilde anlaşma ortamında olması gereken. Hatta bence önce avukatlarla değil de yani mümkünse eğer e, arada, aradaki e, danışmanlar da olabilir. Oturup yüz yüze konuşmakta fayda var. Tabii ki bunların en önemlisi mal sahibinin satmadan önce bak kardeşim ben burayı satıyorum diye uyarması gerekiyor. Zaten kanunen de e, içeridekine sormakta fayda var yani. Ben içeride oturan kiracıya önce ben burayı satıyorum. Niyetin var mı almaya ya da almayacaksan da burayı satacağım haberin olsun demek lazım. Ee, belki de e, yani alabilirse alacak, alamazsa da zaten evi göstermesi için onu önceden uyarmak gerekiyor. Ve sonuç itibariyle e, benim kısaca söylediğim, kiracıyı çıkarmak çok kolay değil. Hakları çok önemli. E, çok kuvvetli hakları var kiracıların.
Ve eğer böyle bir yer satın alıyorsanız e, siz de gerekeni baştan e, sağlam tutun, yapın gerekeni, e, kanuni haklarını kiracının bilin ki o mülke ne kadar para yatırıyorsanız işte onun karşılığını ne zaman alacağınızı, ne zaman rahat edeceğinizi e, siz de tartıp ölçüp biçip şapkayı önünüze koyup belki de daha önce almadan e, gayrimenkulün eski sahibiyle veya satan kişiyle ona göre pazarlık etmeniz gerekebiliyor. Bana göre zaten içinde kiracı olan mülkler normal piyasada mülklerden daha biraz daha e, fiyatının uygun olması gerekiyor. Çünkü belli olmuyor. Baş ağrıyan bir gayrimenkulünüz de olabilir. Evet, diyorum ki kiracı haklarının e, bilinmesi hem mal sahipleri için önemli hem kiracılar için önemli. Özellikle satılan mülklerde e, kiracının hangi hakları olduğunu bilmesi yeni satın alacak olan kişi için de ayrıca önemli. Benden bu kadar. Her şey iyi olsun dilerim. Yani insanlar içlerindeki iyilik kadar iyi olsun, kalplerindeki vicdanları kadar iyi olsun dilerim. Kendinize iyi bakın. Yeni konularda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Lütfen. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere.